Tarihin en büyük zihinsel devrimlerinden birinin şifrelerini çözmeye çalışacağız. Bu devrimi başlatan kişi de İbrahim. Ama onu alıştığımız gibi bir peygamber ya da bir ata olarak değil, bambaşka bir gözle ele alacağız.
Evet, bu bakış açısı oldukça radikal ve alışılmışın dışında. Paylaştığın materyal İbrahim'i tarihsel bir kişilik olmaktan çok saf tek tanrı inancına, yani tevhide ulaşmanın evrensel bir formülü, bir prototipi olarak sunuyor.
Bir prototip.
Aynen. Ve ilginç olan şu ki bunu yaparken tüm o tarihsel rivayetleri, efsaneleri falan bir kenara bırakıyor. Sadece tek bir metne odaklanıyor. Kur'an'ın kendisine ve kelimelerin kök anlamlarına. Adeta bir metin arkeolojisi yapıyor.
Bir prototip, yani bir zihinsel yol haritası. O zaman bugünkü misyonumuz da bu haritayı adım adım takip etmek. Çünkü bu analize göre onun geçtiği yollar sadece ona özgü değil, aklını kullanmak isteyen herkes için tekrarlanabilir bir süreç.
Kesinlikle.
İlk ipucu da gökyüzünde. Hadi oradan başlayalım. Kaynaklara göre İbrahim bir inançla değil, bir gözlem ve testle yola çıkıyor. Yıldızları, ayı, güneşi izliyor. Burada tam olarak ne yapıyor?
Aslında temel bir bilimsel metod uyguluyor. Gözlemle ve hipotezini sına. Kendine sorduğu temel bir soru var. Değişken, geçici ve bir gün yok olacak bir şey, mutlak bir efendi, bir otorite olabilir mi?
Tam olarak bu. Ve her gözleminde hipotezi doğrulanıyor. Yıldız sönüyor, ay evrelerden geçip kayboluyor, güneş her akşam batıyor. Yani hiçbiri mutlak ve kalıcı değil. Vardığı sonuçta tamamen entelektüel bir sonuç. Geçici olan ilah olamaz. Bir dakika. Vardığı sonuç entelektüel diyorsun ama kullandığı ifade son derece duygusal. Ben batıp gidenleri sevmem. Burada bir çelişki yok mu? Aklıyla vardığı bir sonucu neden sevgi gibi kişisel ve duygusal bir kavram üzerinden ifade ediyor? Paylaştığın materyal bu konuya değiniyor mu?
Harika bir nokta. Bu analizin en can alıcı yerlerinden biri. Buradaki sevgi, hani bizim anladığımız romantik bir sevgiden ziyade felsefedeki filya gibi. Yani bir şeye gönülden bağlanma, onu hayatının merkezine koyma, ona en derin değerini atfetme anlamında.
Anladım.
Yani aslında şunu diyor, ben varlığını sürdüremeyen, eninde sonunda beni terk edecek bir şeye hayatımı adayamam, ona bel bağlayamam. Bu mantıksal sonucun kalpteki yankısı aslında. Akıl bu olamaz diyor, kalp ise böyle bir şeye bağlanamam diyerek o kararı mühürlüyor.
Anladım. Aklın bulduğu gerçeği bütün varlığıyla onaylama hali. Peki, Bu ilk adımı attı, fani olanı reddetti, sonra bu mantığı alıp toplumuna taşıyor ve halkının taptığı putlara yöneliyor. Baltayla putları kırması ilk bakışta bir vandalizm gibi görünüyor ama sanırım işin aslı çok daha farklı.
Kesinlikle farklı. Bu eylem fiziksel bir yıkımdan çok zekice kurgulanmış bir akli çökertme operasyonu.
Akli çökertme.
Evet, o taşları değil, o taşların arkasındaki çarpık mantığı hedef alıyor. Putları kırdıktan sonra baltayı en büyük putun omzuna asması var ya, o aslında onlara sorduğu somut bir sorunun görsel hali.
Evet.
Ben yapmadım, o yaptı. İnanmıyorsanız ona sorun, konuşabiliyorsa söylesin. Bu binlerce yıl öncesinin en cüretkar, ironik eylemlerinden biri olabilir.
Müthiş bir meydan okuma aslında. Onları kendi inanç sistemlerinin çelişkisiyle yüzleştiriyor. Yani eğer bunlar kendilerini bile koruyamıyorsa size nasıl yardım edebilir demenin en etkili yolu bu. İbrahim'in yıktığı şey heykeller değil, sorgulanmadan kabul edilen atalar mirası ve aracılık sistemi. Sistemin fişini çekiyor adeta.
Aynen öyle. Onların bütün mantığını çökertiyor. Sizin otorite diye taptığınız şeylerin aslında hiçbir gücü yok diyor ve bunu lafla değil bir eylemle kanıtlıyor. Bu da bizi bu eylemlerin arkasındaki düşünsel altyapıya getiriyor.
Tamam. Yani önce geçici olan her şeyi reddetti, sonra da atalardan gelen ve sorgulanmayan otoriteyi yıktı. Bu eylemlerinin arkasında çok güçlü bir mantık olmalı. Sanırım bu mantığı anlamak için paylaştığın materyalin altını defalarca çizdiği o kilit kavramlara, yani kelimelerin kendisine bakmamız gerekiyor. Özellikle ilah ve Allah arasındaki farka, değil mi?
Bir burada atıyor. Sunduğu metinlere göre ilah kelimesi bizim anladığımız gibi sadece Tanrı demek değil.
Değil mi?
Değil. Çok daha geniş bir anlamı var. Boyun eğdiğin, hayatının merkezine koyduğun, kararlarını etkileyen, sığındığın herhangi bir otorite.
Bu ilah tanımı çok radikal. Yani bu analize göre sabah uyandığında ilk baktığın şey olan telefonun, kararlarını etkileyen el alem ne der, korkun veya uğruna aileni, sağlığını ihmal ettiğin kariyer hedeflerinde birer ilah olabilir. Bu kadar geniş bir çerçeveden mi bahsediyoruz?
Tam olarak bu kadar geniş bir çerçeveden bahsediyoruz. Kur'an'ın kendi arzusunu, hevasını ilah edineni gördün mü diye sorması da bu yüzden. Para, makam, güç, korkular, ideolojiler, hatta kendi egon, bunların hepsi potansiyel birer ilah adayıdır. Allah'sa bu ilahlık unvanını gerçekten hak eden tek, eşsiz ve mutlak varlığın özel ismidir. Bir sıfat ya da kavram değil, bir isim.
Bir saniye. O zaman anladığım en çarpıcı şey şu, tevhid formülü olan La ilahe illallah cümlesi, Allah birdir demekten çok daha derin bir anlama geliyor. Önce la ilahe diyerek, yani hiçbir ilah yoktur diyerek potansiyel tüm sahte otoriteleri reddediyorsun. Sonra illallah diyerek sadece Allah vardır deyip doğru adresi onaylıyorsun. Yani inanıyorum demeden önce neye inanmıyorum sorusunu sormak zorundasın. Tevhidin ilk adımı aslında bir tür entelektüel temizlik. Doğru mu anlıyorum?
Mükemmel özetledin. Süreç tam olarak bu sırayla işliyor. Önce bir yıkım, bir reddediş, bir hayır var. İbrahim'in önce yıldızları, sonra putları reddetmesi gibi. Hayatındaki ve zihnindeki bütün sahte merkezleri, bütün ilahları temizliyorsun. Bu temizliği yapmadan inşa edeceğin her şey çürük bir temel üzerine kurulmuş olur. Neyi reddettiğini bilmeden neyi onayladığının bir anlamı kalmaz. Tevhid, konforlu bir kabul ile değil, rahatsız edici bir sorgulama ve cesur bir reddedişle başlıyor.
Bu reddediş meselesi çok güçlü. Peki bu temizlikten sonra yönelilen Allah kavramı ile ilgili de çok ilginç bir detay var kaynaklarda. Hu kavramı ilk başta basit bir zamir gibi duruyor, o demek. Ama analiz bunun çok daha derin bir işlevi olduğunu söylüyor.
Evet, bu konu inanılmaz derecede hassas ve derin. Analiz, hu zamirini, Allah'ı zihnimizde bir insan gibi canlandırmamızı engelleyen dilsel bir bariyer olarak tanımlıyor.
Dilsel bir bariyer.
Evet, bu çok sofistike bir yaklaşım. Şöyle düşün, Kur'an'daki tevhidin en net ifadesi olan İhlas Suresi, de ki, o Allah'tır tektir diye başlıyor. Yani kul huvallahu ehad. Dikkat et, doğrudan Allah tektir demiyor, önce hu yani o diyor.
Neden bu sıralama bu kadar önemli? Bu beni gerçekten şaşırttı. Yani Kur'an daha en başta Allah demeyerek zihnimizin ona bir etiket yapıştırmasını, bir kalıba sokmasını, bir resim çizmesini engellemeye mi çalışıyor?
Tam olarak bunu yapıyor. Bu inanılmaz derecede sofistike bir psikolojik ve dilsel hamle. Hu dediğin anda onun senin aklının, hayal gücünün, kelimelerinin tamamen ötesinde nesneleştirilemez, tasavvur edilemez mutlak özüne işaret ediyorsun. Zihninin sigortalarını attıran bir kavram bu. Onun kavranamaz olduğunu kabul ettikten sonra Allah diyorak bu kavranamaz varlıkla bir ilişki kurabilmek için onun bize öğrettiği özel ismi kullanıyorsun.
Anladım.
Yani metin bilinçli olarak bir zihinsel gerilim yaratıyor. O hem senin aklına sığmayacak kadar aşkın ve yücedir hem de Allah ismiyle sana Şah damarından daha yakındır ve ilişki kurabilirsin.
Bu zihinsel çerçeve inanılmaz. Ama şimdi hikayenin en zorlu ve belki de modern bir akıl için en kafa karıştırıcı kısmına geliyoruz. Kuşların diriltilmesi meselesi. Kaynaklar İbrahim'in Allah'a, "Rabbim, ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster" dediğini aktarıyor. Bu bir şüphe anı mı? Bu kadar zihinsel aşamadan geçmiş birinin imanında bir zayıflık mı gösteriyor?
Bu en çok yanlış anlaşılan noktalardan biri. Bize sunduğun metinler bunun bir şüphe değil, bir tahkik yani bir doğrulama talebi olduğunu savunuyor. Sorunun kilit kelimesi nasıl?
Ha evet, nasıl?
İbrahim ölüleri diriltir misin diye sormuyor, bu konuda bir şüphesi yok. Bunu nasıl yaptığını bana göster diyor. Zaten ayetteki diyalog bunu netleştiriyor. Allah yoksa inanmıyor musun diye sorunca İbrahim'in cevabı çok net. Hayır, inandım fakat kalbim tatmin olsun diye.
Yani bu bir mühendisin kağıt üzerindeki projesinin çalıştığını bilmesiyle o köprünün üzerinden ilk arabanın geçtiğini görmesi arasındaki fark gibi bir şey mi? Teoride inanıyor ama gözleriyle görmek, o anı tecrübe etmek istiyor. Bu o tatmin hissi mi?
Bu harika bir benzetme, tam olarak bu. Bu bir iman eksikliği değil, bilginin bir üst seviyesine geçme talebi. Entelektüel bilgi seviyesinden, yani kaynakların deyimiyle ilmel yakinden, yani bilgiyle gelen kesinlikten, gözlemle gelen kesinlik seviyesine, yani aynel yakine geçmek istiyor.
Hı hı.
Bu bir zayıflık değil, tam tersine entelektüel bir dürüstlük ve daha derin bir kavrayış arayışı. Aklıyla kabul ettiğini kalbiyle de yani bütünsel idrakiyle de hissetmek, görmek istiyor.
Ve bu talebi karşılanıyor. Ama kaynaklar senin veya benim bu deneyi tekrarlamayacağımız konusunda da çok net. Dört kuş al, parçala, dağlara koy, çağır. Bu neden sadece ona özel bir deneydi?
Çünkü ayetteki emirler çok spesifik ve kişiye özel. Al, kendine alıştır, parçala, koy, çağır. Bu genel geçer bir fizik kuralı değil. Doğrudan vahiy alan bir peygambere özgü, ilahi bir gösterimdi.
Anladım.
Buradaki asıl amacı, paylaştığın materyal başka bir ayete atıf yaparak açıklıyor. Bu olaya İbrahim'e kavmine karşı verdiğimiz delilimiz, hüccet deniyor.
Bir davanın kanıtıydı. Bir nevi mahkemeye sunulacak delil gibi. Argümanı güçlendirmek için yapıldı.
Tam olarak bu. Olayın amacı kişisel bir merak gidermekten çok bir argümanı ispatlamak.
Bizim için ders, mucizenin kendisini tekrarlamaya çalışmak değil, o mucizenin kanıtladığı argümanı anlamak. Argüman da şu: dağılmış parçaları yeniden bir araya getirmek yaratıcı için zor değildir. Dolayısıyla ölümden sonra diriliş de onun için mümkündür ve akla aykırı değildir. Bizim görevimiz kuşları parçalamak değil, dirilişi inkar eden şüpheci aklı bu delille parçalamak.
Onun iletişim kanalı doğrudan vahiy. Bizim içinse bu kanal kapalı. Peki bu analize göre bizim iletişim kurma yolumuz nedir? Madem biz mucizevi deneyler yaşayamayacağız, bizim için yol tamamen farklı mı işliyor?
Yol kapalı değil, sadece yöntemi farklı. Paylaştığın metinlere göre bizim yolumuz peygamberlere özgü olan ve doğrudan bir konuşma olan vahiy değil, sorgulama, dua etme ve yönelme. Bize verilen araçlarsa bir yol haritası olarak Kur'an'la bağ kurmak ve fıtratımızın, yani hakikate yönelik içimizdeki doğal eğilimin ilhamını dinlemek. Yani yolu tekrar etmek doğaüstü olayları beklemekle değil, İbrahim'in yürüdüğü o zihinsel süreci, o akıl yürütme zincirini kendi hayatımızda takip etmekle mümkün oluyor.
Peki, tüm bunların bizim için anlamı ne? Yıldızları sorgulayan bir insandan yola çıktık, sahte otoritelerin yıkımına, Tanrı'nın doğasına, iletişim biçimlerine ve hatta modern insanın inanç tuzaklarına kadar derin bir yolculuk yaptık. Buradan çıkarmamız gereken nihai sonuç nedir?
Bu kaynaklardan damıtılan nihai sonuç şu: İbrahim bir kişiden çok bir metodu temsil ediyor. Bu bir tür entelektüel ve ruhsal arınma metodu. Adımları çok net. 1. Geçici olanı, fani olanı sorgulayarak başla.
Evet.
2. Hayatındaki sahte otoriteleri, yani Kur'an'ın diliyle ilahları tespit et ve onları zihnen yık. Bunlar bazen bir ideoloji, bazen bir korku, bazen toplum baskısı, bazen de kendi kibirin olabiliyor. 3. Bütün bu temizlikten sonra yüzünü zihninde yarattığın bir imgeye değil, tek, kalıcı ve asla nesneleştirilemeyen yaratıcıya, yani Hu ile işaret edilen o mutlak varlığa çevir.
O halde bu analiz son noktayı çok kışkırtıcı bir fikirle koyuyor. Mesele sadece neye inandığın değil, öncelikle neyi reddettiğin, neyi hayatının merkezinden çıkardığın ve neye hayır dediğin, neye evet dediğinden daha önemli hale geliyor.
Evet. Çünkü neye hayır dediğin senin sınırlarını ve değerlerini belirler. Tevhid bir kabulden önce bir reddediştir, bir ayıklama sürecidir. Bu yüzden İbrahim modeli bugün pek çok insanın aradığı gibi konforlu bir kabulle, hazır bir paketle başlamıyor. Aksine son derece rahatsız edici bir sorgulama ve inanılmaz cesaret gerektiren bir reddedişle başlıyor.
O halde üzerinde düşünmen için sana bırakacağımız son soru şu.
Kendi hayatına, korkularına, hırslarına ve sorgusuzca itaat ettiğin otoritelere baktığında hala kalıcı bir şafak zannettiğin ama aslında her an batmaya mahkum olan yıldızların neler?